Faltagoan neyin peşinde? Rehin kalmalar, vurduğu oku çıkarmalar. Oyunu nedir? Bizi tanıyacak. Aklımı eksik zannederken bana hep derdi ki... ...kişi oğlu iki şeyi tanıyacak. Bir düşmanını, bir de kadınını. <laughs> Diyene bak. Bunu diyen de ananı öldürmüş, ulayacağı baş tacı yapar. Sen iyi misin? Benim içinmiş ya şey yok. Eğer bana atılan ok yüzünden de sırma. Ölmeyecek. Ne Sırma bu. Yaman'la düğün duyu kurmadan ölür mü hiç? Ölmez değil mi? deli kız. Kaç işe engelin görünmüyor kervanla çapuladığımızda. Pembe ipek seçmişti bana toyunda giyeyim diye. Ak kız, ak kız. Bu pembe ipeği de sana elbise yaparız ha. Nasıl oldu? Sırmaz. Ya. Savaşçıyım ben. Pembe benim neyime? Ya kızdırma beni. Rengarenk giydiririm sana. Sırma çek şunu. Ya ben gelinim, Ben de dersem ne olur? <laughs> ya mavi de çok güzel. Çözün, Sırma aklını çok <laughs> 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 Yaman bir şey de buna. Hepsi, çok bırak. Bırak. Hepsi çok Aklını mı yitirdin? Çok... <laughs> Sırma bırak! <laughs> <çok> güzel bak! <laughs> Pembe pek bence de yakışmaz sana. Savaşçıyım diye mi? Ben de öyle demiştim zaten. Yok. Gök rengi fistan yakışır diye. Toyda giysene. Sırmanın toyunda mı? Ulu anam, Sarı Türgüş obasında durumlar nasıldır? Erlik Ağa'nın kara ruhu, bütün acını sarmak üzeredir Günsel'e. Bize de çok yakın. Ulu iki obadan daha çiçek haberi aldık. Hemen yardım yola çıkarasın Çalayır. Çekerte'ye alınsın obalar. Kimse girip çıkmasın. Gipek Hatun, kireçle katran bir de ardıç yükleyin arabalara. Tuz da yükleyin. Sarayın dört yanına kutlu ateş yakıla. Her bir eşiğe tuz döküle. Kutlu Ezgi sarayın duvarlarını aklaya. Erlik Han'ın kara ruhu kovula. Baş üstüne olayacağım. Sarayın kapısına otağı kurula. Gelen her kişi önce soyula. Sonra üzerinde Erlik Han'ın izi arana. Buyurunuz başım üstüne olayacağım. Nereden geldi başımıza bu çiçek belası? Erlikan bir şeye öfkelenmiş sanki. Acun'u kara ruhuyla yutacak. Koca göğün bir eksik tegini boğamamasına öfkelenmiştir. Ya da Kaya Yapgun'un almak istediği kızın pençe çıkışına. Batugaya gayrı eksik tegin demezlermiş. Aksak tegin derlermiş. kara halk kaçışını kutlar diye duydum. Belki Erlikan'da Aksak Tegin'in saraydan bir Çin prensesi... ...bir gök yap bu kaçırmasını kutlar. Kim bilir? Bana bakasın kır çiçek! Bugün o haine Handem'e cüretini gösteren birinin canına kıydım. Eğer senin de düşüncen bu yöndeyse söyle, はいせいせい。<music> gök tengrimi akışlarımız. Siz ne yaparsınız? Erli Kağan'ın kötü ruhları içeri giremesin diye eşiklere tuz dökeriz kayaya. İyi iyi. Tedbirli dökün, hazinede tuz az. Alpago Hanım, karargâhta mı kaldı atlarla? Töremize yalan söyleyen Batu Gategin'i öldürmenizi mi kutlar? alkışlar olsun. Batu'yu öldürdünüz mü? Hanım nerededir? Dinlenmek için odasına geçmiştir. Ben de gideyim, hoş geldin. Ana. Babam yok. Nasıl yok? Batugo'ya yenildik hanım. Babam yanında rehin kaldı.